Dun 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 dun.
En tatlı sabahlar aylak avlamakla başlar Neganlar. İşte bebeklerim beni bekliyor. Kimler Negan olmak istiyor ha? Kimler Negan olmak istiyor? Oğlum Muhittin, görüşmeyeli nasılsın lan?
Ya Himmet ha, bana şimdi kanal açacağız değil mi?
Rick'le tanışmamızı dün gibi hatırlıyorum. Onda o liderlik duygusunu işte o zaman görmüştüm. Ve aman tanrım demiştim. Seni kardeşim gibi sevmiştim Rick. Tıpkı Lucille'ye olan sevgim gibi sana yürekten inanmıştım Rick. Seninle çok güzel işler başarabilirdik. Kendi imparatorluğumuzu kuracaktık Rick. Bu olanlar için gerçekten üzgünüm.
Oylar Negan'a, oylar Negan'a, Negan geliyor, Negan geliyor, Negan geliyor, Negan, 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 Negan geliyor.
Kardeşlerim, destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. You can place the adım. Ya Negan'sın ya da Negan'ın düşmanı. Tarafını seç. Belaya hazır olun.
Doğruların yanında hep Negan geliyor.
Hem de çılgın belaya. Dünyayı aylaklardan kurtarmak için.
Aylakların karşısında Negan geliyor.
Yolunu kaybetmiş insanları kendi imparatorluğumuzda toplamak için.
Zorbalığa karşı adaletin sağlayıcısı Negan geliyor, Negan geliyor.
Ya bize katılıp Negan ol ya da aylak olmaya hazır ol evlat. Şimdi sizin aklınızda iki soru var. 1. Negan olmak nedir? 2. Nasıl Negan olunur? Öncelikle buna yürekten inanmalısınız. Sonrasında deli cesareti gerekiyor. Her şeye gözü kapalı cesaret edebiliyor olmalısınız. Ve son olarak Lucille'ime asla dokunma. İşte dostum, aylak avlamaya bayılıyorum. Lucille'imin tadına herkes bakacak. Negan olmak atraksiyon ve heyecan gerektirir. Lucille'ime asla dokunma seni pislik.
You gonna place the adım.
Ya Negan ol ya da aylak olmaya hazır ol. Kurtarayım mı sizi? Negan abiniz kurtarsın mı size? Biraz heyecan dostum, biraz heyecan. Hadi bakalım dostum, hadi bakalım. Hey, ne yaptığını sanıyorsun? Al bakalım. Oo dostum, bu çok iyi geldi. Canın cehenneme. Aylak avlamaya bayılıyorum. Bu benim günlük rutinim gibi. O günlerde Negan olmak kolay değil. Azim, hırs, irade gerekiyor. Bir o yana bir bu yana gidiyorsun. Gel bakalım, Negan mı olmak istiyorsun? O zaman seni denemeliyiz evlat. Hop. Çeviklik. Arkanda bir aylak var serseri, onu görmüyor musun? Gel bakalım bebeğim.
Bu tarafa doğru. Gel bakalım dostum. Savaşman gerekiyor. Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. Negan ağanıza böyle yapmaya utanmıyor musunuz? Hadi pislik. Kalk ayağa kalk. Kalk bakalım Negan. Aman tanrım. En tatlı sabahlar aylak avlamakla başlar. Neganlar. Tarlaya ektim soğan. Tarlaya ektim soğan. Adi pislik. Atraksiyon mu istiyorsunuz? O zaman beni avlamanız gerekiyor. Canın cehenneme. Oo, seni biraz sıkı gördüm dostum. Seni biraz sıkı gördüm. Gel bakalım, aman tanrım. Şimdi biraz Spider-Man modumuza geçiyoruz.
Ozan? Ozan?
I'm ready, kiddo.
Ne yapıyorsun?
Evlat, Negan olmaya hazır mısın? Hey Rick. Seni kardeşim gibi sevmiştim Rick. Seni kardeşim gibi sevmiştim. Kendi imparatorluğumuzu kuracaktık Rick. Kendi imparatorluğumuzu kuracaktık. Dostum, Lucille'imin tadına bakmak ister misin? Al bakalım. Vay canına. Burası hiç de sağlam değilmiş. Buradayım. Ama istersen işini kolaylaştırabilirim. Oo, yazık oldu. Günlük rutinimiz aylak avlamaktır. Biraz eğlence. Günlük rutinimizi tamamlamamız gerekiyor. Bu benim günlük spor egzersizim gibi. İşte böyle. Evet bebeğim. Lucille'imin tadına herkes bakacak. Lan bu Lucille değilmiş ki elimdeki. İşte Lucille'im. Evet bebeğim. Gel dostum, gel dostum, gel dostum. Negan ama gel. Evet, aman tanrım. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. İşinizi halletmem gerekiyor. Oo bebeğim. Belaya hazır olun. Hem de çılgın belaya. Dünyayı aylaklardan kurtarmak için. Yolunu kaybetmiş insanları kendi imparatorluğumuzda toplamak için. Ya bize katılıp Negan ol ya da aylak olmaya hazır ol. Negan olmayı o kadar çok mu istiyorsun? Çok mu isteklisin? İşte gelin dostum. İşte gelin. İşte gelin. Lucille'imin tadına herkes bakacak. Negan'a gel seni lanet olası, seni bekliyorum. Oo, çok yazık. Kalk ayağa. Benimle dövüşmeni istiyorum. Tam bir gerzeksin. Kapıyı açın lan, Negan'ınız geldi.
Oğlum Muhittin görüşmeyeli nasılsın lan? Ya Himmet ha, bana şimdi kanal açacağız değil mi? Himmet değil oğlum, Negan Ağa diyeceksin. Alacağız tabii oğlum, sen gönlünü ferah tut. Negan Ağa'na güven. Negan Ağa'nıza takılın, hayatınızı yaşayın. Ama fazla takılmayın, insanlıktan çıkarsınız maazallah. Vay benim aslanlarım, vay benim Neganlarım. Negan Ağanız şurada azıcık bir dinlensin.
Geçen gün bir takipçim yazdı. Enes abi dedi, Dying Light'ta bir kaya var dedi. Kayanın üstünde de bir kılıç var dedi. Gittim bir baktım. Excalibur kılıcını buldum. Ve bu durumdan da çok mutluyum.
Oo bebeğim, işte Excalibur. Oo, hala yaşıyor musun? Sen güzel bir aylaksın. Negan olmaya layık görünüyorsun. Bakalım daha ne kadar dayanacaksın. Ayağa kalk. Ayağa kalk dostum. 3 hamlede devrildin. Sabah sporuna çıktım. Günün erken saatlerini çok seviyorum. İşte bebeklerim beni bekliyor. Kimler Negan olmak istiyor ha? Kimler Negan olmak istiyor? Bana katılın dostlarım. Bana katılın. Negan olmak istiyor musunuz? Bana katılın haydi. Negan geliyor, Negan geliyor. Lucille'imin tadına herkes bakacak. Önümde diz çökün sizi adi aylaklar. Seni çok istekli gördüm. İkinci geliyor ve üçüncü mü geliyor yoksa? Hadi bakalım. Kim Negan olmak istiyor? Hadi hadi, enerji. Enerji. Biraz cesaret. Hadi ama dostlarım. Hadi ama hadi hadi hadi. Negan olmak isteyen var mı başka? Negan geliyor, Negan geliyor.
Zorbalığa karşı adaletin sağlayıcısı Negan geliyor, Negan geliyor. Negan, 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 Negan geliyor.
En tatlı sabahlar aylak avlamakla başlar Neganlar. Hadi bakalım dostum, hadi bakalım. Lucille'imin tadına kimler bakmak istiyor? Asla Lucille'ye dokunmayın, olur mu? Hadi bakalım, hadi bakalım. Lucille'in tadına kimler bakmak istiyor? Sana usludur demedim mi lan ben? Ve sayı yine Negan'a gidiyor. Ve bir sayı daha mı? İşte bir sayı daha. Negan geliyor, Negan geliyor. Oylar Negan'a, oylar Negan'a. Negan geliyor,
Negan geliyor.
Ve sayı Negan'a gidiyor. Woo! Uhu, roket takımına yine yıldızlara yolladık. Whip.
Ve sayı yine Negan'a gidiyor. Hep ben kazanıyorum. Biraz mücadele edin. Sabah egzersizi diye buna derim. Kalk ulan ayağa. Direnin. Sizin içiniz ölmüş lan, içiniz ölmüş. İşte böyle. Hadi bakalım, öyle kolay değil. Yaramazlık yapanın sonu böyle olur. İşte böyle dostum, işte böyle. Wow. Bugün fena yorulduk beyler. Bugünkü egzersizimiz gayet güzeldi. Gel dostum, gel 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 gel. Ve sayı yine Negan'a gitti. Önümde diz çökün sizi adi aylaklar. Rah! Ve sayı Negan, Negan. Rah! İşte böyle. İşte böyle. Biraz da Lucille'imin tadına bakmak ister misiniz? Aa, Lucille bebeğim. İşte böyle. Gelin bakalım. Evet, sayı yine Negan. Bir sayı daha. Ve bir sayı daha. Canım, buraya gelir misin canım? Hadi bakalım seni adi aylak. Negan'a gel. Seni bekliyorum. Evet. Yorulduk mu? Ama iyi geldi değil mi? Güzel kalori yaktık. Sabah sporu diye buna derim işte. Çok iyi geldi dostum, çok iyi geldi. Ve bir sayı daha. Gel dostum. Gel dostum, buraya gel. Ve bir sayı daha ve... Evet. Ah.
Çekilin bakalım. Negan abinize gelin, Negan abinize. Açılın bakalım, Negan abiniz geliyor. Al bakalım Aduket.
İşte dostlarım. Günlük sabah rutinim bu. Gel bakalım. Negan olmak işte böyle kolay değil dostum. Herkes çabalıyor. Herkes Negan olmak ister. Ama sadece özel insanlar Negan olabilir. Ve bir de sabah duşumuzu alalım isterseniz. Fena halde yorulduk. Negan olmak hiç de kolay değil. Woohoo!